Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan Gürcistan'a tehdit, Osetya ve Abhazya'yı ilhak ederiz. Eski Rusya Devlet Başkanı mevcut Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Rusya'nın Gürcistan'daki ayrılıkçı bölgeler Güney Osetya ve Abhazya'yı ilhak edebileceğini söyledi. Eski Rusya Devlet Başkanı mevcut Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Reuters'ta yer alan habere göre Medvedev, Abhazya ve Güney Osetya bölgelerinde Rusya'ya katılma fikri hala oldukça popüler ifadelerini kullandı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana ülkenin en katı siyasi seslerinden biri haline gelen Medvedev, ilhak için iyi nedenler olursa büyük olasılıkla uygulanabilir dedi. Gürcistan, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bahsi geçen bölgeler üzerinde kontrolünü kaybetmişti. Moskova, Gürcistan'ın güç kullanarak Güney Osetya'nın kontrolünü yeniden ele geçirme girişimine saldırıyla yanıt vermesinin ardından iki bin sekiz yılında bu bölgelerin bağımsızlığını tanımıştı. Rusya'nın Gürcistan'la ilişkileri o tarihten bu yana yumuşamış olsa da Medvedev, Batı'yı Gürcistan'ın NATO'ya kabul edilmesi olasılığını gündeme getirerek gerilim yaratmakla suçladı. Bölgelerin bağımsızlığının tanınmasının on beşinci yıl dönümünde Medvedev, endişelerimiz gerçekleşmeye yaklaşırsa, beklemeyeceğiz dedi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.